Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Bizim pizza hamurumuz pişti. Gördüğünüz gibi.
Çok sert ama baksana da.
Aynen çikolatayla biz onu yumuşatacağız inşallah. Ablamızın da yardımlarıyla. Şuradan markasını göstermezseniz sevinirim.
Tamam. Böyle çok olacak ama neyse, mecbur çikolatamız bitti.
Yani.
Geriden bacaklarım ağrımasın. Bacağım ağrıyor da o yüzden de.
Şşt. <laughs> Ablanızı bırakıyoruz. Süsleme işinde.
Ben
Tamam, sen yapabilirsin, tamam mı?
teşekkür ederim. Nerede diyecektim. Ben kakaoyu sevmiyorum diyelim çikolatayı ama. Babam da sevmiyor zaten kakaoyu. Babam yemeyecek muhtemelen.
Yani. Ama bunu isterseniz tabii beyaz çikolatayla da yapabilirsiniz.
Ana şuradan galiba burnum kaşındı.
Arkanı dönebilirsin.
Tamam. Geçti gibi.
Peki.
Diğeri bence çok kötü olacak.
Diğerinin üzerindeki çikolata sürüp atmıştık ya, çikolata üzerinde yandığı için çok iyi olmadı. O yüzden onu size göstermiyoruz.
Bu şekilde olacak.
Aynen bu şekilde olması daha mantıklı ve daha güzel oldu.
Hazır olsun önünde.
Evet.
İlk önce bunu yaptım. Bunların rengi atıyor bu arada. Bunlar bildiğiniz boya.
Tabii yenilebilir. Aynen.
Bildiğiniz boya yani.
Yenilebilir şeyler, malzemeler olduğu için biraz tabii katkı maddesi var.
İçine ne katıyorlar?
Yani katkı maddesi, gıda tabii, tamam, evet öyle.
Gıda boyası bu, tamam. Bu gıda boyası, diğeri çikolata mı?
İçindeki çikolata, yuvarlakların içindekiler çikolata. Bir tane yiyip bakabilirsin.
Yuvarlak çikolata yap. Ne?
Bir tane ye bakalım bir.
Yeter mi?
Çok güzel.
Aa, çikolata bu.
Evet, tombul yeri de biraz daha fazla kabarmış olan kısmı.
Bildiğin çikolata bu.
Tamam. Şimdi Azra'cığım, sen süslemeleri yaparsan sevinirim.
Tamam.
Hı. Çok çok al anneciğim, tek tek alma öyle.
Tamam.
Çok malzememiz var çünkü.
Yardımcı olayım mı?
Ablamız da yardımcı olsun.
Gerek yok. Bir elime dökeyim şöyle yeter.
Ama öyle dökebilirsin. Tamam. Tepsinin üzerinde dökebilirsin. Hı hı. Tamam.
Aa, altına döküyordum ben.
Şuraları.
Hı hı.
Hadi Azra'cığım. Evet.
Durun.
Aferin sana. İnci boncuklarımızı koyuyoruz üzerine.
Tamam.
Gümüş renkli. Bunların keşke altın renklerini de üretseler. Çok güzeller. Tamam. Hangisini almak istiyorsun şimdi?
Böyle.
Bonibonları mı almak istiyorsun? Gördüğünüz gibi bonibonlarımız var.
Aa, bunları sonra yapayım.
Hı hı.
Şunları yapacağım. Şunu şöyle koyayım, rahatsız olmayalım.
Tamam.
Ya direkt avucuma dökeyim yapayım.
Onu ben yapayım mı?
Dur.
Evet, onu ablan yapsın.
Avucuma
Eline bulaşabilir ama Azra'cığım.
bulaşabilir miyim? Şöyle
Hı hı. Evet Azra'cığım, evet.
doğruymuş.
Evet, ablan yapsın.
Bulaşabilirmiş.
Tamam ablamız. Onu sen yaparsan seviniriz.
Ben diğerlerini yapa durayım.
Tamam.
Güzel koktu. İnşallah yerim de. Çok sert. Şimdi sizlerle
Ama onun hamuru kurabiye hamuru gibi oluyor. Turta hamuru gibi.
neyim?
Evet Azra'cığım. Sert diyorsun ya. Hı hı.
Tamam. Ona dedim. Direkt dağıtmayacağım. Tamam. Şu boş yerlere yapıyorum. Tamam. Şuraya.
Ablası sen de meyveleri koyabilir misin?
Ya ben koyacağım meyveleri.
Azra'cığım ama Azra'cığım lütfen.
Ne lütfen. Kokusunu alabiliyorum. <laughs> Çilek gidiyorum tamam.
Tamam. Hepsini koymak zorunda değilsiniz.
Estağfurullah.
Elim ıslanmış. Daha doğrusu şey yağlıymış böyle ben. Kaliteli de.
Hı hı.
Orada.
Buse'cim.
Yeter bence.
Hı hı.
Özür dilerim. Bizim muhteşem çikolatalı pizzamız.
O. Şöyle şunu da koyayım.
Evet.
Bonibonlar gözükmeyecek.
Çileğin hepsini koysam mı ki?
Koy koy kaldırır bence de.
Bence koy.
<coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar.
Şöyle. Direkt dökelim.
Evet.
Şu yapışmış galiba. Yapışmış.
Hı hı.
Direkt şöyle. Tamam.
Evet arkadaş Azra'cığım, o ellerimizi yaladıktan sonra değmiyoruz, tamam mı? Lütfen. Bir de pandemi var.
Tamam, tadı güzelmiş.
Bu tür kurallara lütfen dikkat ediyoruz.
Hayır.
Elimizi değmiyoruz. Onu aldın artık. Neyse artık yapacak bir şey yok. Tamam Azra'cığım.
Şuradaydı, aldım.
Dokunma.
Evet tamam. Şimdi biraz da pudra şekeri döksek mi acaba? Nasıl olur?
Siz bilirsiniz. Dökelim mi?
Harika bir görüntü oldu arkadaşlar. Bakar mısınız?
Başka anne üzüm biraz daha katalım mı?
Buse'cim kesebilir misin onu? Dörde.
Çünkü biz 4 kişiyiz. 1, 2, 3, 4. Bir de babam var.
Evet.
Kesemezsin. Çok zor yani. Kesebilirsin de. 2, 3. Ay 3 diyorum, 4. Birinci sınıfa başladım ben.
<laughs> Evet, Azra'nın videosunu attık. Birinci sınıfa başladı. Okula yeni başlayan arkadaşlara eğitim dönemlerinde başarılar diliyorum.
Bu arada yarın mı gideceğim?
Sağlıkla, mutlulukla.
Yarın öbür günü gideceğim.
Aynen, bu hafta 2 sefer gideceksin.
Size göstereyim.
Buse'cim bir dilimine şöyle şey gezdirebilir misin? Pudra şekeri.
Ben pudra şekerliyim. Hepsini kestim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüsü var.
Şu birazcık
Alıp verebilir misin bana?
tadına mı bakacaksın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ben hangisini yesem şu. Şu daha.
tatlı pizzamız. Azra'cığım istersen sen göster. Onu sen yersin artık.
Bunu ben yemeyeceğim.
Peki Azra'cığım. Bak bakalım. Beğendin mi? Görüntüsü nasıl?
Çok güzel. Tadına bakayım mı?
Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet hadi bakalım ısır.
Tamam, şuna bakmayacağım.
Bak.
Nasıl alacağım?
Ver ben alayım.
Hatice.
Nasıl?
Bayağı güzel.
Beğendin mi? Sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Nefis değil mi? Muhteşem olmuş.
Tatlı tatlı.
Evet. Neden tatlı pizza olmasın? Çikolatalı pizza olmasın? Tatlı pizzayı da biz yapmış olalım. Hoşça kalın da arkadaşlar. Sonra devam edersin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Afiyet olsun şimdiden.
Hoşça kalın.